Günaydın pilav düşmanı.
Mehveş her şeyi anlattı galiba.
Sorma. Onun da ağzına bakla ıslanmıyor vallahi.
Ne dedi ki?
Dün geceyi kana buladığını anlattı. O ne?
Neye benziyor?
Bana bak. Mehveş'i böyle şeylerle kandırabileceğini düşünüyorsan yanılıyorsun.
Anneciğim günaydın.
Günaydın canım.
Günaydın. Aa, anne kahvaltı harika görünüyor. Ay sabahları çok üşeniyorum kahvaltı hazırlamaya.
Demek ki bugün şanslı günündesin.
Nasıl yani? Kahvaltıyı sen hazırlamadın mı?
Ben hazırladım diyemem tabii.
Aslan? Yoksa sen mi hazırladın?
Yani hasbelkader işte hayatım.
Ay Aslan senden nefret ediyorum ya. Oh, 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 oh. Bir daha bana böyle şeyler yapma, tamam mı?
Neden? Neden ama onu söyle bana. Kahvaltı hazırladığım için mi?
Hayır hayatım. Pilav savaşı yaptığın için.
Oho! Ne yapıyorsunuz be? Yapan var yapamayan var. Ayıp yani.
Nasıl espri?
Ne haber anniş?
İyi mi yavrum?
Oo, kahvaltı da hazır. Erol abim nerede?
Aa, hakikaten Erol nerede?
Nerede olacak? Konsere gitti adam ya. İşi var gücü var.
Vay alçak. Sattı bize. Ben anlamıştım zaten.
Yavrum herkesi kendin gibi sanma be. Herkesi kendin gibi sanma. Öyle morartırlar adamı bak. Erol Büyükbüş konser biletleri hem de 7 tane. <laughs>
Oo, bir sürü harika.
Ya.
Konsere gideceğiz.
Ayarladı demek.
Ay günahını almışım adamın.
Niye bu kadar erken gitti? Keşke bir teşekkür etseydik.
Gerek yok Valide Hanımcığım ya. Zaten konsere gidersiniz. Girdiğinizde içeri bir teşekkür edip çıkarsınız, olur biter.
Doğru.
Adam haklı. Eşek değiliz ya, bir kulise gireriz en azından. Ne de olsa Erol bizim arkadaşımız.
Harold yani.
Vay Erol abim benim. Saygılar, hürmetler Erol abim benim.
Ah aman evladım. Yol yakınken dön bence.
Vay süpermiş ha. Yeni albümden mi abi?
Tamam mı lan? Sen kaşındın eşek.
Vay bu daha süpermiş abi. Hayırlısıyla ne zaman çıkıyor bu albüm?
Ben de onu diyecektim zaten. 2-3 güne kadar çıkacak. Ama benim saklanmam lazım.
He anladım. İmaj hesabı.
Evet.
He.
İmaj. Çok akıllısın maşallah. Nerede saklansam acaba birkaç güne?
Ayıp ediyorsun Erol abim, bizde saklanırsın. Gurur duyarız, onur duyarız. Duymayanı da doyurturuz. Evelallah.
Ha, bunu bir düşüneyim. Bunu bir düşüneyim, bir karara varayım. Peki yemek var mı?
Yemek tapir sulu köfte yapmış Gayip abi için.
Tapir mi besliyorsunuz evde?
Yani sayılır.
Gayip abi kim?
Yakında onu da tanırsın. Gel. Benim abim benim.
Ah, evet, sen mi taşıyacaksın?
Dur. Evet ben taşıyacağım. Buyur abi.
Hadi gir o zaman bana yol göster.
Eğer ki evde tuhaf sesler duyarsan sakın şaşırma.
Hı hı.
Canım öyle uzak durma, biraz daha yaklaş bana. Yaşıyorsak sevgi tufan, oynayalım gel can cana. Bugün ortam rüya gibi, kapama aç gözlerini. Kupa kızı bakışının, göster bana o sihrini. Eşsiz kıvrak oynuyorsun, çılgınlığa doymuyorsun. Edaların ne de güzel, hep dikkati çekiyorsun. Kollar açarak, renkler saçarak, omuz atarak oyna güzelim. Tatlı bakarak, kalça atarak, gönül çalarak oyna güzelim. Oyna, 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 oyna güzelim. Bu gecenin güzelisin, Çin vazosu rengarenksin. Başta benim tek gözdemsin, bir başkasın çok özelsin. Bugün ortam rüya gibi, kapama aç gözlerini. Kupa kızı bakışının, göster bana o sihrini. Eşsiz kıvrak oynuyorsun, çılgınlığa doymuyorsun. Edaların ne de güzel, hep dikkati çekiyorsun. Oyna, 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 oyna güzelim. Oyna, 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 oyna.
Erol! Canım arkadaşım! Ay güzelim ruhum!
Hadi kulise gidelim, kulise geliyoruz.
Dur yavrum, nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye?
Bunu mutlaka seyredelim babacığım, bu kaçmaz.
Yavrum tamam, kaçmazsa kaçmaz. Bak o kadar para verdik, burada seyredelim. Ne yapıyorsunuz ya?
Para mı verdin? Aslan neler oluyor burada?
Burada değil. Asıl mavra kuliste olacak. Seyret birazdan.
Ya kardeşim çekil ya. Arkadaşım diyorum. Aa, yalan mı konuşacağım ben sana?
Ya dur.
Kimsin sen ya?
Onlar geldi.
Hadsiz.
Ay yine onlar ya.
Kız Erol abi.
Al. Evet. Eyvah.
Erol abi.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Erol abi.
Eyvah.
Kim bunlar Erol abi?
Ya onlar imdat! Ay imdat! Ya
Erol abi hayırdır, iyi misin ya? Ne oluyor?
güvenlik! Güvenlik!
Sakin ol Erol abi.
Erol'cum, güvenlik mi?
Evet.
Hanımlar lütfen, Erol Bey çok yorgun. Lütfen dışarıya alalım sizi.
Bir dakika ya. Bir dakika ya.
Lütfen buyurun.
Erol abi ne diyorsun sen? Ha? Ne diyorsun? Daha bize gidecektik.
Ne? Size mi gidecektik?
Sen tanıyor musun Erol abi bunları?
Hayır tanımıyorum. İmdat! İmdat!
Erol abi sakin ol bir dakika ya. İyi misin sen? Kayışı mı kopardın? Ne yapıyorsun ya? Aa, anne.
Ey, güvenlik!
Ya ne oluyor be? Çık dışarı be. O benim arkadaşım ya. Ya Erol kardeşim ne yapıyorsun? Erol sen var ya sen unut oğlum.
Kapıyı kapatın! Kapıyı kapatın!
Unut. Ya bıraksanıza lütfen ya.
Hayret yani.
Çok ayıp ya.
Sen yaptın.
Kardeşim her gördüğü Erol'u Erol Büyükburç zannetmeyecek yani. Ben de onu anlatmaya çalıştım. Hadi çorbacıya gidelim, hadi gel gel benden gel gel.
Ya ne çorbası? Anne. Anneanne.
Ben seni...
Ya.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.